Bir pazar gününden merhabalar arkadaşlar. Şimdi kuaför arkadaşımın yanına gidiyorum. Bana bir mesaj attı. Hiç iyi değilim. Psikolojim bozuk. Gel saçlarımı boya. Ben de dedim senin psikolojin bozuksa dur gel. <laughs> Geliyorum dedim. O zaman onun yanına gidiyoruz. Saçlarını boyayalım. Biraz hani biliyorsunuz değişiklik iyidir. Bu arada da bu penye arkadaşlar. Hani aklınıza kötü şeyler gelmesin. Arkadaşımın yanına gidiyoruz. Geldim. Arkadaşım Eskule'de. Arkadaşımın iş yeri Eskule'de. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum. Ben geldim. Ay arkadaşım da hemen bana böyle sunumlar falan, şöyle bana diyet lifler falan almış. Ya Rabbi ne kadar düşünceli bir arkadaşım var, görüyorsunuz. Şimdi o boyaları şurada karıştıracak. Ben de onun saçlarını güzelce mis gibi yapacağım. Şimdi arkadaşımın saçını boyayacağız ve ilk önce boyaları karıştırmamız gerekiyor. 8 numara ve 7 numarayı koyacağız. İkisinin karışımından çıkartacağımız kumral rengiyle yapacağız boyayı. İlk önce birinci tüpü boşalttık. Buraya gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tüpü de boşaltacağız içine. Bu iki rengi birbirine karıştırdığımızda daha güzel bir renk çıkıyor. Şimdi üzerine de oksidan döküyoruz. Oksidansız kesinlikle tutmaz. Bunu bilmenizi isterim. Gördüğünüz gibi 20 volüm oksidan döküldü. Ve birazcık da 30 volüm oksidan dökeceğiz. Ve bu şekilde karışım hazır olacak. Gördüğünüz gibi birazcık daha. Şimdi benim arkadaşım kuaför olduğu için göz kararı ne kadar koyabileceğini biliyor. Eldivenlerimi giydim. Boyaları falan hazırladık. Şimdi yo yo rahat ederim. Evet, bu saçı insana çevireceğiz. Arkadaşımı insana çevireceğiz arkadaşlar. Şu, Allah aşkına şuna. Şunu bir halledelim. Geliyorum ben. Şöyle yapıyoruz. Şöyle.
Ben tutayım seni. Sen bana
Evet, saçı yapıyorum. Arkadaşımı insan yapacağım. Tamam, yeter yeter. Evet, saçı boyadım gördüğünüz gibi. Şu an dipleri boyadık. Uçlar kaldı. Onları da birazdan boyayacağız. Şimdi ikinci boyamızı hazırlamaya gidiyoruz. Bu saçların diplerini boyadık. Şimdi uçlarını boyayacağız.
Böyle hazırlıyoruz. Tekrar oksidan döküyoruz. Şöyle. Oturun hanımefendi. Oturun lütfen.
Eldiven al kendine ikinci.
Tamam bekle. Kendime şimdi çekmeceden eldiven alacağım. Bir, iki tane. Tamamdır. Şimdi ellerimi tekrar geçireyim.
Geldim.
Evet, ikinci posta saç boyası da bitti.
Merhaba. Alayım böyle.
Şimdi dipler bu şekilde daha açık renk, böyle uçlara doğru hafif daha koyu renk gibi gelecek. Böyle uçları da bitirdiğimize göre. Allah, benim burada ne işim var? Benim burada ne işim var? Şimdi arkadaşımın saçlarını boyayacağız. Ay, yıkayacağız. Şöyle bir düzelteyim. Şöyle.
Çok doğal kanka. Bu taraf soğuk kanka.
Tamam.
Soğuk değil kanka.
İyi mi?
İyi. Çok güzel geldi lan.
Yıkadık. Tabii masaj yaptım sana. Aha. Burada resmen işkenceye maruz kalıyorum Allah. Evet arkadaşlar, elde ettiğimiz renk budur. Vallahi çok güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Ben onları kullanırım.
Manyak ya, bırakmıyordu ben çıkayım oradan. Zar zor çıktım, dedi biraz daha kal, biraz daha kal. Ben de dedim ki maalesef. O yüzden çıktım oradan, şimdi gidiyorum eve doğru. Bir market alışverişi yapacağım ufak. Ondan sonra eve geçeriz. Böyle üçlü kovalar varmış. 100 TL'ymiş. Acaba alsam mı bunlardan? Şu üçlüden bir tane alayım diyorum. Dur, bunu alayım. Aynen aynen, bunu alacağım. Bir tane de bu bardaktan aldım. Şuna. Şu ikisini aldım. Ekstradan bir iki şey daha aldım. Onları da eve geçelim, size göstereceğim. Buradalar. Bir geçelim, göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şu dondurma. Neydi bu dondurma kaşığı? Bu çok yararlı. Bu hani kurabiyelerde falan da kullanılıyor ya. Ondan bir şey yaptım. Aldım. Böyle sarımsak ezici. İki tane. Biri anneme, biri bana. Annem bak anneciğim, seni de düşünüyorum. Annem kurban oldum. Şundan da iki tane salata kasesi. Şu şekilde. Böyle büyüklüğü falan da güzel. Tanesi 50 liraydı. Hiçbir şey yani. Şöyle. Şöyle uzaktan da göstereyim. Böyle iki tane.
Daha sonra şöyle bir bardak. Şunu da kenara koyalım. Ve şöyle üçlü leğen. Çok iyi. Yani 3 tanesi. Yani bu 3 tanesi 100 lira. Çok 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 uygun yani. Bu da böyle 100 lira. 2 bardak. Bu da böyle 100 lira. Çok mantıklı yani. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimizde çok şükür bu var. Hayatım, ayranları doldurur musun ciğerimin köşesinin tanesi?
Anne baba gitmezsen sen söyledin.
Ne?
Sen söyledin.
Ekmek versene İsa'cığım. Ekmeği getirsene hayatım.
Baba sen söyledin.
Evet, mutlu yuvamızda gördüğünüz gibi ne kadar herkesin suratı güler.
Sen söyledin.
Ne?
Tamam tamam hayatım, tamam.
Tamam bakacağız.
Dedin ya.
Tamam demişimdir.
Kandırma çocuğu.
Harbi 2 gün önce demedim mi?
Ya bir sus ya sen de.
Bana da ayran, bana da.
Kendin doldur.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, kadına şiddet. Kadına şiddet bu.
Sen elini niye yıkamadın?
Neyse, ben kendime sadece bu şekilde koydum. Ekmek falan yemeyeceğim. Bu şekilde.
Ay.
Evet, yemeğimizi yedik. Ani bir sürprizle ben gördüğünüz gibi hazırlanmışım ama gidiyoruz. Aynur teyzem köyden geldi. Şimdi onun yanına ziyarete gideceğiz ama ilk önce annemi alacağız. Sonra oradan da Aynur teyzemlere geçeceğiz.
Ülke genelinde denetimler yapıyor. Yasal düzenlemelere uymayan işletmelere.
Beni buraya getirmek için benzinliğe getirdi ve benzin parasını bana ödetti.
Tamam ben çıkacağım da nasıl çıkayım?
Şu an kalbime inmemesi için ay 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 tuzağa düştüm. Tuzaklara düştüm ben. Gıcık. Yürü. Yürü, ben bu attığım benzin parasının acısını çıkartırım. Annemi de şimdi aldık. Annemi de alıp teyzemlere geçeceğiz. Anam anam.
Para yok mu para? Para para.
Hemen çay suyu koyuldu. Çay tabağı da hazır. Bu da teyzemin İstanbul'daki mutfağı. Annem de namaz kılıyor.
Halimiz kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor.
Ben bak.
Vallahi
Ben sana söyleyeyim mi? Kim iyi derse işler de açılmaz.
yok abi.
Yine şükrediyoruz da işler açılmaz. Diyor ki eve gidiyorum diyor. Karının diyor ağzı durmuyor diyor. Bak Bak yemin ediyorum sana. Diyor ki yok şunu getir, yok bunu getir. Ya diyor ki adam biz diyor belirli bir para alıyoruz diyor. Belirli bir para aldığımız için diyor. Yeri geliyor diyor adam sigara param yok cebimde diyor.
Tabii ki.
Ben sana ne verebilirim diyor. He? Ama gel de anlat bunlara. Anlamazlar.
Şükür yok şükür. Vallahi yok.
Sana ben bir şey söyleyeyim. Benim şu getirdiğim malzeme kaç para biliyor musun?
Öyle büyük 500 milyonluk oldu malzeme var.
He?
Daha fazladır.
Kaç?
Ne 500 anne da?
2 tane dondurma 600 milyon. Sevinç sen kafayı mı yedin?
Enişte o kutular 300 milyon mu kaldı?
Ya 300 milyon mu? Ne sandın? Kalite o.
Hangi ama?
Ya Sevinç. Sadece 4 tane sigara, 4 tane sigara 700 milyon para. Sen hangi 500'den bahsediyorsun?
Paketi, elin paketi ver, hadi aynı vermedi paketini.
Ha. Hey yavrum hey. Hey hey sen.
Allah enişte enerjiyi de almış yanına.
Kim? Ben bugün bir ben.
Uğur mu?
Kim arıyor?
Uğur benim adamım yani.
Açma, açma, açma.
Baba telefon.
Şimdi gidiyoruz. Benim kombin nasıl ama arkadaşlar? Giyimim.
Gene gel, gene bekleriz.
İnşallah.
Her zaman bak çok sevindim.
Sağ ol teyze, görüşürüz.
Böyle sürprizler yap. Git annen kucağına.
İnşallah.
Annen kucağına. Başım gözüm üstüne ha.
Şimdi gidiyoruz.
Eyvallah teyzem benim. Kendine iyi bak, enişteye selam.
Aleykümselam. Enişten kusuruna bakma.
Alakası
Dün gece de evde yoktu.
Yo yo takıldık zaten, sıkıntı yok.
Ha.
Hadi gidelim.
Dün gece de eve gelmedi. Adam gelmedi.
Ne?
İş yerine çalıştı.
Yazık.
Anne sakin ol Erdal, hızlı gitmiyor zaten, bak onda gidiyor.
Vallahi daha nasıl gideyim ya?
Allah çok hızlı gidiyor.
<laughs>
Ne onu kızım.
Oh be. Bu şeyden korktu.
Korkma, merak etme, burada usta sürücü var ya.
Ya şu ışığı gözümden çek.
Hangi usta sürücü kızım? <laughs> Gözüm.
<laughs> Erdal sana usta sürücü değilsin diyor Erdal.
Erdal karşıya. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu tamam git caddeden. Buradan ileride. Şu kahvenin orada.
Anne görüşürüz.
Hadi güle güle kızım.
Dikkat et balım.
Hadi teşekkürler. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Kendine iyi bak anneciğim.
Hadi görüşürüz. Hala
Kuzu. Gel gel, öpsün öpsün.
öpeyim. Küçük burnunu öpeyim. Fındık burnunu. Bir kere öpeyim.
Görüşürüz anne.
Dikkat edin ha. Varınca Zehra mesaj at, tamam mı?
Kemal.
Hayır atmayacağım.
Kanala abone olun. Koş koş koş.
Ya bir yere git.
Koş koş.
Şerven git, kapı açık mı baksana.
Koş koş.
Açık açık açık. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar anneciğim. Hadi şoför gidelim.
Olsun.
Sigara.
Sorumlu aşkı anladım her şey. Şimdi senden vaz mı? Masal olup yola devam. Ben benden başka sorun duydum. Ey sensin. Anladım her şey. Sağ yap ustam. Sağ yap, sağ yap. Gel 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 ustam, gel gel. Gel. Dön ustam. Dön, sol ver, sol ver. <laughs> Ne kadar güzel tarif ediyorum, görüyorsunuz. Biraz daha gel, biraz daha gel. Kanka biraz daha gel.
Arabayı inşallah park edecek. Gel usta. Gel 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 gel. Dur dur. Dur. Şimdi arabayla arasında bir... Aa, dur dur dur. Dur. Başımıza iş açacaksın gece gece. Valla 2 saattir araba park ediyor. Hiç yanında kalamam Erdal. Bu nedir? Ay ben park etsem daha hızlı park ederdim. Neyse evime geldim. Evim, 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 evim. Tak tak tak.
Hani evdesin?
Ben geldim. Evet, evimize geldik. Kendime hemen buraya yine çay koymuşum. Çünkü ben çay severim. Bu yüzden.
Ben çay içiyorum.
Evet. Şimdi çay içeceğim. Bir çocukları yatırayım. Arkadaşlar bu arada size kombinimi göstermek istedim. Şöyle. Şurada şey var. Bunun astarı. Nasıl olmuşum? Ben bu gömleğin duruşu falan, eteğin duruşu falan şu şekilde aşırı beğendim. Sizce? Çok güzel değil mi? Bir de gömleğin kumaşı o kadar güzel ki anlatamam. Çok güzel. Hele ben gideyim şu başörtümü falan çıkarayım. Başıma bir ağrı girdi. Vallahi başım bir ağrıyor. Of, çok başım ağrıyor. Şal sabahtan beri kafamda. Oy. Oy, o soda şişesini kim oraya koydu ben senin ananızı. Bu arada yüzüğüm nasıl? Teyzem verdi. Allah ondan razı olsun. Çok güzel zaman geçirdik ya. İnsanın akrabasında olması, böyle iyi anlaşabildikleri teyzesi falan olması çok güzel bir şey. Teyzeciğim seni seviyorum. Oy anam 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 anam. Hele ben üstümü dökünmüşüm. Oy. Oy ezmerim. Neyse. Diyet kahvemizi yapalım. Şöyle yaptım. Reklam değildir. Şöyle suyumu koyayım. Evet. Bu arada soru cevap yapmak istiyorum. Bu yüzden bana yorumlara sorularınızı falan yazar mısınız? Ben de ona göre soru cevap yapacağım çünkü. Size güveniyorum. Bana lütfen güzel sorular sorun ve zor sorular sorun. Her şeyi cevaplayacağım.
Bunun tadı da filtre kahve gibi. Aynı filtre kahve gibi. Ama bağırsak çalıştırıyor, bu da güzel. Bu arada da çayım bitti. İşte yenisinin gelmesini bekliyorum. Kargodaydı en son. Yarın ya da öbürsü gün mutlaka gelir. Onu da kullanayım. Öyle işte bu kahvemi bir içeyim. Sonra yarım saatlik bir yürüyüş bandında bir yürüyüş yapacağım. Ondan sonra bakacağız. Evet, kahvemizi içtik. Gezmelere gittik. Saç boyadık. Bugün neler yaşadım be. Neler yaşadım be Zehra. Ben anamı buradaki her şeyi yıktım bu arada. O yüzden dedim ki Zehra, Zehra dedim. Sporumu da yaptım çok şükür. Şu makyajı bir sileyim. Ay gözüme girdi hep. Ay gözümü açamıyorum. Allah kahretsin. Ay. Bir dakika. Makyajımızı güzelce bir temizleyelim. Yüzümüze keten tohumu yağımızı sürelim. Benim çok değişik bir cildim var. Kuru mu? Yağlı mı? Yani hiç anlamıyorum. Çok değişkenlik gösteriyor gerçekten. Şöyle kaşlarımızı da hallettik. Daha demin hangi videoyu izledim biliyor musun? Ayşe diye bir kadın var. Bu eskiden bohça götürülürmüş gelin evine. Ondan sonra kaynanasından izin alarak gidiyor, bohça götürüyor gelin evine. Ondan sonra evine geliyor. O sırada da kocası işten gelmiş. Yani tarladan gelmiş. Diyor ki sen nereden geliyorsun? Ayşe teyze de demiş ki ben bohça götürmeye gittim. Hani annen de izin verdi diyor. Ondan sonra adam bunun kolundan tutup gel benimle deyip tarlaya götürüyor kadını. Hangi elinle çeyizi, bohçayı tutup da götürdün diyor. O da diyor ki bu elimle, sağ elimle. Sonra adam baltayı alıyor, sapanı tak şurasından bileğinden kesiyor. Kadın da diyor ki ben bu elimle ne yapacağım? O zaman bunu da kes. Ondan sonra adam geliyor acımadan bu bileğini de kesiyor. Yani gerçekten Çok zor hayatlar var. Ve her zaman hayatıma, aileme, yaşadıklarıma şükürler ediyorum. Önceden çok şükür eden bir insan değildim. Bunda yalan yok. Hep isyan ederdim. Ama insan başkalarının yaşadıklarını gördükçe de ders alıyor. Allah bizi beterlerinden sakınsın. Allah bize güzel eşler nasip etsin. Rabbime binlerce şükürler olsun ki kocam çok iyi bir insan. İyi bir tercih <laughs> yapmışım. Yani bizim evlenmemiz biraz zor oldu arkadaşlar eşimle. Bayağı bir zor süreçten geçtik evlenebilmek için. Ama şükürler olsun ki şu an ailem de onu çok seviyor. Onu yani insan evladı gibi görür mü? Gerçekten evladı gibi görüyor. Çünkü benim eşim de gerçekten çok saygılı biri. Onlara karşı hiçbir zaman saygısızlık ve terbiyesizlik asla yapmadı. Keza ben de aynı şekilde. Yani her şey ilk önce arkadaşlar sevgiyi, mevgiyi boş verin. İlk önce her şey saygı. Allah bizi güzel insanlarla karşılaştırsın. Çok üzüldüm o hikayeyi. Ayşe teyzeymiş adı. Of, içim parçalandı. Öyle işte. Neyse. Bu yağı da sürdüm. Sabah kalkınca cildim o kadar güzel, o kadar iyi oluyor ki. Şimdi arkadaşlar bir bakıyorum cildim çok güzel gözüküyor. Bir bakıyorum çok kötü. Bu ışıktan da kaynaklanabiliyor. Yani o yüzden yani bir bakıyorum ışıkta çok güzel. Hani hafif ışığı olmayan yerde berbat bir insana benziyorum. O yüzden mukalemun gibi değişebiliyorum aradan. Neyse. Benim kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Güler Hanım, Elif Hanım, ondan sonra E, Ü, Y, B diye bir takipçim var. O. Yani diğerlerinin aklıma gelmedi. Elif Hanım, EYB Hanım, Güler Hanım. Allah'ım özür dilerim eğer ismini sayamadıklarım varsa. Yarınki videoda da sizin isminizi sayacağım. Çünkü bana gerçekten o kadar çok destek oluyorlar ki. Yani akrabalarımdan görmediğim desteği, akrabalarımdan görmediğim yorumları, beğenileri onlar sayesinde alıyorum. Ve hiç usanmadan her videoma yorum yapıyorlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.